Değerli izleyenler, emekliye ek 1000 TL'lik zam talebi artık şu anda sır değil ve bu talepte emekli STK ve derneklerinin özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza sunduğu talepler listesinde var. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu talepler listesine nasıl yanıt verdiğini özellikle ikramiye yapılan o zamla çok daha iyi gördük. İkramiye yapılan zamla birlikte emekli bir ümit ışığını gördü, tünelin ucundaki ışığı gördü. Niye? Çünkü enflasyona karşı artık ikramiyesi koruma altına alınmış oldu. Bu güzel adımla beraber, tabii ki bu süreç çok önemli. Bu güzel adımla beraber haklarını ve hukukunu tabii ki çiğnetmeyecek önemli bir kazanıma da ulaşmış oldu değerli emeklilerimiz. Emeklimizin artık bu süreçte çok daha etkin, çok daha hızlı ve seri adımların atılmasını beklediği de sır değil. Her ne zaman yayın yapsak, canlı yayın yapsak, video haber yapsak, emeklilerimizin acil, hızlı bir şekilde çözüm talepleri tamamen tabii ki bu konuda önemli bir şekilde kamuoyunun bilgisinde. Bu vesileyle hızlı ve seri sonuç alınmasını istediğimiz bu süreçte artık önemli adımların atılmasını bekliyoruz, beklemekteyiz. İsterdik ki emekliyle ilgili çok daha önemli seri adımlar bir an önce atılsın. Emeklinin bu süreçte bir de intibakla ilgili müjdeye gark olması ve bu müjdenin ilan edilmesi muazzam bir hareket olacaktır. Emeklinin 1000 TL'lik zammı asgari ücretin altından kurtulması demektir. 1000 TL'nin önemi işte bu çok önemli bir adımdır ve böyle bir durumdan kurtulan emeklimiz çok daha etkin, çok daha hızlı ve seri bir döneme geçmiş olacaktır. Hakkını korumuş olacaktır değerli kardeşlerim. Hakkını koruyan ve hakkı için her türlü çabayı gösteren bu yiğit kardeşlerimizin hakkını tabii ki koruyacağız, korumakta kararlıyız ve değerli kardeşlerim bu konuda gerçekten önemli bir tabii ki ayrıntı ve kanaat var. Kanaat da şu: emeklinin hem seçim hem kamuoyundaki destek ve özellikle pandemi ve pahalılık karşısındaki yaptığı destansı direniş, ekonomik mücadele hiçbir şekilde yadsınamayacak duruma geldi. Kime sorarsanız sorun, emeklinin alacağı intibak için tabii ki çok iyi olur şeklinde bir cevap verdiği ortadayken, bu kadar önemli bir süreç başlamış iken emeklinin ek 1000 TL ile ödüllendirilmesinin vakti gelmiştir, geçmektedir. Bu vesileyle emeklimizin çok daha etkin ve hızlı bir şekilde sonuca ulaşması ve hakkının teslim edilmesi için destek alması zaruriyet taşımaktadır.
Emeklilerin bu verilecek zamla birlikte yaşanabilir bir sürece geçiş için çok önemli bir merhaleyi aşacakları da önemlidir, belirlenmektedir. Emeklilik bir cezalandırma müessesesi değildir. Düşük maaşla evet bir nevi cezalandırma vardır. Bu cezalandırmadan kastım bilinçli bir şekilde bu emeklilere bunu yapalım, cezalandıralım şeklinde değil. Günü zorlaştırmak, alım gücünün düşmesi. Burada ben çok uzun, belki 50 yıl, 60 yıllık bir emeklilik projesini eleştiriyorum. Emeklilerin ücretler seviyesinde olması gerektiğini dün de haykırdım, bugün de haykırıyorum. Sorumlulukları artan sağlık gideri, çocuk gideri ve her türlü toplumdaki hızlı bir şekilde gelişen süreçte her türlü sorumluluğu artan emeklinin maaşının düşüşünü ne anlıyorum ne de anlamak istiyorum. Emeklinin hakkını, emeklinin hukukunu sonuna kadar korunması yönündeki yüksek kanaatimde tabii ki dün de vardı, bugün de olacak. Ama emeklimiz ek 1000 TL'lik zamla birlikte çok farklı ve etkin bir dönüşüm yaşayacaktır. Bir emeklilik rönesansı olacaktır diye düşünüyorum. Yani cezalandırmadan kastım istediğini alamama ve sıkışıp kalmadır ekonomik anlamda. Bunu tabii ki manevi olarak görmekteyim bir şekilde, tabii ki menfi durumu. İşte emeklimizin çok daha hızlı bir şekilde haklarına kavuşumunun adresi de bu olsa gerek. Emeklilerin yaşadığı durumu şimdi haykırmazsak ne zaman haykıracağız? Emeklilerin sıkıntısını şimdi haykırmazsak ne zaman diyeceğiz? Emekliyi anlatmaya devam ettik, yine devam edeceğiz. Çünkü emeklimizin desteğe ve öneme, ilgiye çok ihtiyacı var. Bayram ikramiyelerinin demin de dediğim üzere enflasyon oranında artması bizleri oldukça memnun etmiştir. Ama istiyoruz ki çok daha etkin, hızlı ve seri sonuçların alacağı bir döneminde kapısının aralanmasının vakti gelmiştir, geçmektedir. Hepimizin gönlünden geçen emeklimizin demin de dediğim gibi yaşanabilir bir portföye ulaşmasıdır. Özellikle SSK ve Bağkur emeklilerinin ücretlerinin asgari ücretin çok ama çok altlarında kalması da apayrı bir trajedidir.
Emeklinin maaşını her yerde söyleyemediği ve maaşıyla ilgili yaşadığı sıkıntıyı bizzat dile getirdiği de bir önemli gerçeklik. Memur emeklilerinin de özellikle 2000 sonrasında emekli olanların da yaşadığı sıkıntılar apayrı bir gerçeklik. Şimdi memur emeklileri deyince SSK ve Bağkurlar alınmasın. Onları da demin söyledim ama onların da 2000 sonrası yaşadığı katsayıya bağlı sıkıntılar tabii ki hiç yadsınamaz boyutta. Ne yapacağız? Daha önceki yıllarda, evet bu iktidardan önceki yıllarda Sosyal Güvenlik Kurumu'nun tabii ki olumsuz yönetilmesi, iyi yönetilmemesinin cezasının emeklilere kesilmesi asla ve asla kabul edilemez. Her ne kadar prim esaslı bir maaşa göre işte o kadar prim ödedi, bu maaşı alıyor demek sosyal devlet ilkesiyle bağdaşmaz. Sosyal devlet ilkesinde özellikle devlet işçilerine ve emeklilerine asgari ücretin altında maaş vermemelidir. Özel sektör bandıyla bu konuya bakamayız. Özel sektörde özel hayat sigortaları ve diğerleri bu konudaki bakışları zaten bellidir. Ama hepimizin emeklinin çok daha güçlü ve güvenle geleceğe bakmasının tabii ki maaşındaki iyileştirmeyle gerçekleşeceğine inancımız da bu konuda tamdır. Değerli emekliler, lütfen yayınlarımızı izlemeyi ve destek olmayı unutmayın. Hakkınızın en iyi ifade edildiği ve çözümün için en iyi öneri ve çözüm planlarının sunulduğu yayından hepinize hayırlı günler diliyorum. Ramazanlarınızın mübarek olmasını diliyorum. Yayınlarımıza desteğinizin devam etmesini istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp yayınımı arkadaşlarınıza önermeyi de sakın unutmayın. Hoşça kalın.